Barcelona'da Sony'nin standındayız ve Sony'nin Barcelona'da tanıtımını yaptığı diğer bir akıllı telefon modeli olan Xperia M iki şu anda elimde. Evet, Xperia M iki Sony'nin yeni amiral gemisi Xperia Z iki ile çok büyük benzerlikler taşıyor tasarım anlamında baktığımızda. Her iki cihazı yan yana getirdiğinizde belki ekran boyutlarından ayırt etmek mümkün olabilir.
Cell, you, you, you double the speed
Xperia M iki'de de Sony'nin OmniBalance tasarım detaylarını
It's called dual H S P A. And here's just regular normal H S P A, what, what means up to twenty-one megabit per second.
görüyoruz. Evet, Sony Xperia M iki'de dikkatimizi çeken yenilikler bir önceki model olan Xperia M ile karşılaştırıldığında ekranın dört inçten dört nokta sekiz inçe çıkartıldığını görüyoruz.
And if you double it, you have forty-two megabit per second. So L T E, yes, but no dual cell. Because I have the German uh, press message has no mentioning of dual cell.
T F T bir ekrana sahip.
Here is no, no mentioning of dual cell.
Aynı zamanda Sony'nin orta segmentte tüketicilerin beğenisine sunacağı bu cihaz kendi sınıfında dünyanın en ince akıllı telefonu olarak, e, lanse edildi.
Okay. That's funny. <laughs> All right. So no dual cell. Great. Thanks for the correction.
sekiz nokta altı milimetrelik bir kalınlığa sahip Xperia M iki.
Thank you. Oh, oh. So yeah, I, I guess uh, for ninety-nine percent it would stand here if it would support it.
Tabii bunun yanında ekran büyüdüğü için Xperia M ikinin ağırlığında, e, biraz artış olmuş. Xperia M modeli yüz on beş gram iken Xperia M iki yüz kırk sekiz gram ağırlığa çıkmış.
Yeah. Oh, thanks again.
Bu da tamamen ekranın büyümesiyle doğru orantılı bir artış.
Sony hat hier in Barcelona außerdem das Xperia M vorgestellt.
Başka neler yeni derseniz, dahili depolaması dört gigabayttan sekiz gigabayta çıkartılmış Xperia M iki'de. Tabii kendi normal, e, harici micro S D üzerinden, e, depolama alanını arttırmak mümkün Xperia M iki'de. Önemli bir değişiklik kamerada karşımıza çıkıyor. Artık Xperia M iki bin seksen p video çekebilme kabiliyetine kavuşmuş durumda. Bir önceki modelde yedi yüz yirmi p video çekim özelliği vardı. Bunun dışında Sony'nin amiral gemisi modellerinde karşımıza çıkan çekim modları, evet, bazıları artık, e, Xperia M iki'de de mevcut. Şöyle baktığımız zaman Time Shift, onun dışında R Effect yani Augmented Reality Effect, Xperia Z bir'de çok büyük ilgi gören bir, e, efekt. Bu da artık, e, Xperia M ikinin kamerasında mevcut bu çekim modu. Gördüğünüz gibi zengin seçenekler bulunmakta. Kamera menüsünde artık.
Gigabyte Karte. Wie das mit den hundertachtundzwanzig Gigabyte Karte ist, die mir dann vorgestellt hat, Russland, müsste man
Xperia M ikinin işlemcisine değinecek olursak Snapdragon dört yüz bir nokta iki gigahertz hızında bir işlemciye sahip Xperia M iki.
Ja, ansonsten soll es wichtiges sein. Was mir auf den ersten Blick auffällt,
Bir önceki modelde çift çekirdekli bir gigahertz bir işlemci vardı.
weil wenn ich das jetzt hier mal versuche zu verbinden, wie man sieht, gibt es da doch etliche Stellen, äh, wo sich dann also wirklich
İşlemcide evet artık performans artırılmış. Grafik işlemcisi ise aynı kalmış. Adreno üç yüz beş.
Also
Xperia M'de ve M iki'de aynı grafik işlemci mevcut. Bataryada önemli bir artış var.
ich vermute mal, dass dann hier kein
iki bin üç yüz miliamperlik bir bataryaya sahip Xperia M iki. Bu gerçekten bu sınıfta, orta sınıftaki bir akıllı telefon için çok iddialı bir batarya değeri. iki bin üç yüz miliamper. Bir önceki modelde bin yedi yüz elli miliamperlik bir batarya vardı. Sony'nin Stamina Mode batarya özelliğini de düşünecek olursak bu telefonla bir gün iki gün, e, bir kullanım, rahat bir kullanım gerçekleştirilebilir.
Ist halt dann ein Kompromiss an der Stelle.
Cihazın eksilerinden bir tanesi Android sürümüyle ilgili dört nokta üç var cihazda. Ama muhtemelen önümüzdeki günlerde dört nokta dörde yükseltme yapılacaktır diye tahmin ediyoruz. Xperia M ikinin Nisan ayı veya Mayıs ayı gibi Türk tüketicisiyle buluşması planlanıyor. Evet, gördüğünüz gibi Sony'nin orta segmentte tüketicilerin beğenisine sunacağı modeli Xperia M iki. Şöyle tasarım detaylarını sizlere daha yakından göstermiş olayım.